Evet, herkese merhabalar. Bugün Eminönü'nde Çiğ Köfteci Ali Usta'ya geldim. Şöyle birazdan bir 10 kişi kadar sıra var. Sıraya geçip çiğ köftemi alacağım. Dürüm mü, porsiyon mu ona henüz karar veremedim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Evet, Ali Usta yine gergin. Biz de sırada bekliyoruz. Önümüzde bir 10 kişi kadar bekleyen var. Beklemeye devam ediyoruz.
15 lira. Nasıl? Acı değil baba, acı gibi.
Dürüm olarak değil de şu porsiyondan alalım diyoruz. Böyle elle atacağız. 25 lira. Alayım, vereyim mi parasını? Nasıl? <laughs> Buyur abi. Ali Usta niye oluyorsun? Kardeşim. Kardeşim. Nasıl, güzel mi?
İşte satıyoruz işte. Millete satıyoruz işte.
<laughs>
Ufak porsiyon istiyorum arkadaş.
Bir kişilik porsiyon çiğ köfte alıyoruz. 25'ten. Ha, yok abi. Sonra 10 tane mi sıkılıyor abi?
Bak normal böyle fazla olur. Yani istersen tekrar bir yapar koyabilir. 15-16 yani.
Nasıl, çok mu acı acısı?
Acı acı olur, az acı az acı olur, sade olan sade olur.
Ali Usta.
Sen aç şunu, bak bakayım tadına.
Bu ne şimdi?
Ben sana hiçbir şey önermiyorum. Sen gel bu tarafa biraz.
Porsiyon alabilir miyiz bir tane?
Acı nasıl böyle?
Fena değil.
Hadi abi şu anda al baba.
Limonu yok mu?
Bak hepsi burada.
Sen sık Ali Usta.
Normal.
Harikasın.
İki zaman biri iki bu.
Şöyle geçelim.
Evet, tadımı yaptığım alanda yüksek sesle müzik olduğu için telif hakkından dolayı böyle seslendirme yapmak istedim. Biliyorsunuz Çiğ Köfteci Ali Usta Sirkeci tarafında oldukça bilindik bir noktada. Ya benim çiğ köfteyle çok aram yok açıkçası. Daha önce tattığım yerlere göre yani ne çok iyi ne çok kötü, orta halli bir çiğ köfteydi. Bilmiyorum, birçok kişi burada çiğ köfte yemiş ya da yiyecek olabilir. Videonun yorumlar kısmına bu lezzetle ilgili yorumlarınızı yapabilirsiniz. Ben de bu lezzeti tatmış oldum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.